Ağlama artık. Eğer bize yardım etmek istiyorsan kafanı kullan.
Burak ne yapmamı istiyorsun? Söyle yapayım.
Ya ne bileyim. Senin baban polis değil mi? Ara çeksin ellerini üstümüzden. Rahat bıraksın bizi. Belki o zaman geri dönerler. Alo. Evet benim. Orhan amca.
Babam mı? Bir şey mi olmuş? Tilki mi bulmuş yoksa?
Nasıl yani? Tamam. Tamam hemen geliyorum ben.
Ne oldu? Ne dedi babam? Burak! Burak! Ya ne oldu? Ne dedi babam?
Ya Aylin ablayı bulmuşlar. Hastanedeymiş.
Kıvanç da geldi o zaman.
Hay Kıvanç kadar başına taş düşsün senin ya.
Ya yanlış anladın. Herkes geri döndü. Ne güzel demek istedim. Ya Burak dur bir bekle.
Ne zaman düzelir peki?
Bakalım gözlem altında kalsın biraz.
Siz iyice bilgilenin. Kendine gelsin, kafasını toplasın. Kıvancı bulmamızı sağlayacak tek kişi o zaten.
Kıvanç.
Bir sabıkalı. Nezarethaneden kaçtı. Hakkında arama emri var.
Orhan amca, ablam nerede, bu odada mı?
Ha evet burada. Oğlum sakinleştirici yaptılar. Baygındır o şimdi. Ya Allah'ım ya.
Ne oldu baba? Kıvanç nerede?
Hala kayıp. Serserini halt ettiyse kızcağıza terelelli olmuş.
Nasıl yani? Aylin kafayı mı sıyırmış?
Sorma ya. Kıvanç görünmez oluyormuş. Kendi elleriyle elektrik veriyormuş ya. Daha neler söyledi neler.
Burak.
Buradayım Aylin abla. Ben gitmedim Aylin abla. Herkes gitti ama ben sizin geri döneceğinizi biliyordum. Tilki abi nerede?
Bilmiyorum. Kayboldu. Ben diriltmiştim onu ama kayboldu. Büyük abi aldı onu.
Aylin abla bunları ulu orta söyleme. Senin deli olduğunu düşünüyorlar. Bu yüzden bir sürü sakinleştirici yapmışlar sana.
Onu bulmam lazım.
Ne yapıyorsun Aylin abla, yat. Daha gözünü bile açamıyorsun. Hadi koy kafanı.
Tilki neredesin?
Doktor bey, merhaba.
Merhaba.
Ben Aylin'in çok yakın arkadaşıyım da... İyice delirdiği doğru mu gerçekten?
İyice derken?
Yani hep deli deli şeyler söylüyordu ama bu sefer durum ciddi sanki.
Ne gibi şeyler?
Yok ben elektrik saçıyorum, yok tilki görünmez oluyor. O aslında benim kardeşim değil de sevgilim. Biz özel çocuklarız falan.
Peki tehlikeli davranışlarda bulunduğu oldu mu hiç?
Evet.
Saldırganlaşıyor bazen ama arkadaşımız diye idare ediyoruz, ne yapalım? Bir kere beni tuvalete kapatıp tehdit etti. Seni elektriğimle çarparım dedi. Ya aslında çok iyi kız ama kafa gidik işte, yazık.
Anladım.
Büyük abinin adamları kaçırdı tilkiyi.
Evet, nasılız bakalım?
Pek kendinde değil daha.
Siz dışarıda bekleyin lütfen. Senin özel bir çocuk olduğunu duydum Aylin. Doğru mu? Bak, benim özel çocuklardan haberim var. Sen de onlardan birisin biliyorum. Hadi bana anlatabilir misin biraz?
Tilki nerede?
Tilki de özel çocuklardan değil mi? Hani şu görünmez olan.
Abimden bir haber var mı Orhan amca?
Yok be oğlum. Ya çoktan kaçıp gitmiştir o. Burada kalırsa başına ne geleceğini biliyor. Kanun kaçağı sonuçta.
Bakın benim abim kanun kaçağı falan değil, tamam mı? Suçsuz yere tutukladınız onu zaten.
Olan da tilki oldu. Çocuğun hiçbir suçu yoktu ama şimdi içeride.
Çok iyi oldu, çok da güzel iyi oldu bence. Bütün ihale ona patladı.
Bana güvenebilirsin. Ben senin yanındayım. Elektrik saçtığını biliyorum.
Evet. Gücümün hep bir lanet olduğunu sanmıştım. Ama o elektrik onun hayatını kurtardı. Ellerimle ona elektroşok verdim. Sonra tekrar kalp atmaya başladı.
Anlıyorum.
Çıkartacaksınız değil mi buradan? Onu benden başkası bulamaz.
Meltem'i yaralayan Kıvanç değil miydi yani?
Eh be oğlum. Şimdi mi söylenir bu?
Ya artık bir önemi kalmadı diye düşünüyordum ama... Şimdi bir ümidim var. Eğer Aylin abla geldiyse Tilki abi de geri gelecektir.
Demek Kıvanç suçsuz.
Durumu nasıl?
Hastayı psikiyatri kliniğine alacağız. Sanrıları var. Gerçeklikle bağı kopmuş.
Ciddi mi ya? Ah yazık. Gitti gencecik kız.
Bir dakika, bir dakika ya. Benim ablam deli falan değil ki. Sadece zor günler geçirdi.
Gel oğlum, seni de evine bırakalım.
Bir dakika doktor bey. Benim ablam deli falan değil gerçekten. Sadece zor günler geçirdi. Lütfen bakın dinleyin.
Burak! Burak neredesin?
Burak abi yatmış herhalde. Ben uyandırırım hemen.
Mehmet. İnanmıyorum. Ben Burak'a bakmaya gelmiştim. Döndüğünden haberim yoktu. Hoş geldin.
Burak abi yok. Odasında değil.
Merhaba Gürcan'cığım. Ben çok aradım haber vermek için ama açmadın telefonu. Öğrendiniz demek.
Neyi öğrendim?
Çocuklar da döndü. Kıvanç ve Aylin buradalarmış.
Bak baba onlar da gelmiş.
Tamam ama neredeler buradalarsa?
İşin o kısmı biraz tuhaf işte.
Merhaba.
Tilki abi.
Ne haber aslan parçası?
İyiyim.
Özlemişim seni vallahi.
Ben de seni çok özledim.
Geldik işte. Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanıymış. Merhaba Mehmet abi. Bodoslama dalacaksan şimdiden rica edeyim. Karın boşluğuma vurma, gerisi serbest. İstediğini yapabilirsin. Malum, hak ettik.
Gel. İyi misin?
E işte. İyi diyelim, iyi olalım. Aylin nerede? Odasında mı?
Aylin seninle değil mi?
Yo.
Nerede o zaman seninle değilse?
Sakin olun. Aylin hastanede.
Hastanede mi? Ne oldu? Kaza mı geçirdi? Bir şey mi oldu?
Yok, hayır. Orhan'a bir takım şeyler anlatmış. Senin görünmez olabildiğini, öldüğünü, elektrik verip tekrar dirilttiğini. Kıza deli muamelesi yapıyorlar. Psikiyatri kliniğine kapatmışlar.
Tilki bir dakika. Yürü oğlum.
Aylin!
Ne oluyor? Buraya bu şekilde giremezsiniz.
Aylin!
Alo, güvenlik.
Hiç gerek yok. Biz gidiyoruz birazdan zaten.
Tilki abi buradayız.
Aylin.
Tilki.
Benim Aylin. Korkma, bir şey yok. Korkma. Ben çok iyiyim bak. Hiçbir şeyim yok.
Aylin, kızım.
Aylin abla.
Geleceğinizi biliyordum.
Geliriz tabii. Cehenneme gitsen yine geliriz peşinden. Kurtulamazsın bizden.
Götür beni buradan.
Nereye gitmek istersin?
Evimize. Tilki neredesin?
Buradayım Aylin. Buradayım.
Buradasın. Yanımdasın.
Yanındayım Aylin. Geçti bitti artık. Hepsi bitti.
İyi misin?
İyiyim.
Yaran? Yaran nasıl bakayım?
Ya bir şey yok Aylin. İyiyim. İyiyim.
Tilki ben anlamıyorum. Nasıl iyileştin? Nasıl ayağa kalktın?
Neyin ne olduğunu düşünmekten yorulmadın mı artık? Ben boş verdim gitti. Sen de boş ver. Önemli olan ben iyiyim ve artık yanındayım.
Öldün sandım. Kalbin durdu. Sonra ben ellerimle kalbine elektroşok yaptım. Tekrar geri döndüm.
Sen çağırırsın da ben dönmez miyim? Güzelim benim.
Pardon. Gerçekten çok pardon.
Basıldık. Aylin çabuk üstünü giyin.
Vallahi özür dilerim ya. Çok özür dilerim.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya? Duyan da bir şey var zannedecek. Aç gözünü. Gel otur. Gel. Alışsan iyi olur. Çünkü bundan sonra böyle. Hayat kısaymış. Her fırsatta sevdiklerime sarılmaya karar verdim.
Güzel karar.
Sen nasılsın Aylin abla, iyi misin?
Çok iyiyim.
Evet. Aylin de kendine geldiğine göre şu işi halledelim.
Ne işi?
Nereden başlasam bilmiyorum ki. Biz yokken çok şey olmuş. Nasıl olmuşum?
O ne lan? Başka kostüm mü bulamadın oğlum?
Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun. Nazar boncuğu takmak lazım.
Baba biz de gidelim mi?
Oğlum orası sizin gideceğiniz bir yer değil. Bak maç izliyoruz ne güzel.
Gidiyorsun yani bensiz, kararlısın.
Evet, kararlıyım.
İyi. Dışarısı soğuktur yalnız, üşütmeyesin.
Ev soğuk canım. Parti eminim çok sıcaktır.
Ben bakarım. Orhan amca?
Aferin. Bak bu kıyafeti beğendim ben ha. Ama bir de Türk polisi olsaydın daha iyi olurmuş ya. Vallahi. <laughs> Mehmet iyi akşamlar. Ben Çağla'yı partiye götüreceğim. Senin çocuklar da gelir belki diye düşündüm ki sanıyorum geliyorlar. Hadi hep beraber gidelim.
Kıvanç, sen hala hazırlanmamışsın.
Ben gelmeyeceğim. Babamlarla evde oturup televizyon seyredeceğiz.
Aferin oğlum. Çok doğru karar. Aferin sana. Hadi yürüyün gidelim.
Yok ya, babam bizi bırakır.
Ya kızım iki arabaya ne gerek var? Ben gidiyorum işte. Hadi yürüyün, hadi. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Çok güzel olmuş Aylin ha.
Maalesef.
Sana inanıyorum da Aylin. İnanırsan her şey düzelecek. Söz veriyorum.
Hiçbir şeyin düzeleceği falan yok.
Aylin. Aylin dur.
Ah! Öldüreceksin kendini.
Sakın. Sakın, sakın yaklaşma.
Ne o? Duygulandın mı? Bana bak Meltem. Zayıflık göstermenden nefret ediyorum. Ağlayacaksan git başka yerde ağla.
Abine yeterince acı çektirdiğine göre buradan gidebilir miyiz artık?
Hiçbir yere gitmiyoruz Meltem.
Aylin iyi misin?
Uzak dur benden.
Özür dilerim Aylin. Biliyorum bunların hepsi benim suçum. Ne olur sakin ol. Bak sana anlattığım her şey doğruydu. Bana inanırsan her şey düzelecek diyorum.
Tamam. İnandım sana Tilki. Manyağın biri seni aradı. Onu yap dedi, bunu yap dedi. Tamam. Hatta Çağla'yı öp dedi. Sana da bana da acı vermeye çalışıyor. Anladım. Şimdi ne olacak peki? Sana inandım. Kör müsün? Sana inanıyorum desem ne fark edecekti ki? Ne değişecek? Sana inanırsam bu lanet de geçecek mi? O kadar acınacak haldeyim ki. Sevdiğim kişinin bana dokunduğunu ancak rüyamda görüyorum. O da sonra kabusa dönüyor. Çünkü sırf beni öptüğü için ölüyor. Sadece normal bir gün. Bırak günü ya. Tek bir gece. Yemin ediyorum tek bir gece için her şeyimi verirdim. Dokunmadan da aşk olur belki. Dokunmadan da sevemez miydin beni?
Film bitti. Jenerik akıyor. Hala gitmiyor muyuz?
Ya ben düşündüm de. Çok güzel film yapmışım be. Bence bu filmi vizyona sokmalıyız. Ha?
Ne diyorsun sen ya?
Bu şaheseri herkes izlemesin mi? Bak. Ne var orada? Hadi bakalım. 5 dakika bir yere uğrayıp eve geçiyoruz kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.